Merhaba arkadaşlar. Şahika diziden ayrıldı mı? Ender ve Yıldız'a ne olacak? Cansu hamile mi? Çağatay ve Yıldız ayrılıyor mu? Hepsini sizlere bu videomda anlatacağım. Şahika diziden ayrılacak. Dizimiz finale doğru gidiyor. Cansu durmayacak. Çağatay'a o, Çağatay o geceyi hatırlamadığı için Cansu ona o geceyi hatırlatacak. Çağatay yaşananlardan sonra Yıldız ile arasını düzeltmeye çalışacak. Ama şimdilik Yıldız gerçekleri öğrenemeyecek. Çağatay da Yıldız gerçekleri öğrenmesin diye elinden geleni yapacak ve onu Cansu'dan uzak tutacak. Ama Cansu Yıldız ve Çağatay'ı ayırmak için elinden geleni yapacak ve Yıldız'a tüm her şeyi anlatacak. Yıldız ilk başlarda buna inanmak istemese de daha sonradan e, inanacak ve Çağatay'dan ayrılmak isteyecek. Ama Hasan Ali buna asla izin vermeyecek ve bu yolda Yıldız'ı tehdit edecek. Ve Yıldız bunun üzerine Ender'e gidip işbirliği yapmak için onunla anlaşacak. Eğer benimle işbirliği yapıp bunları bitirirsen sana hisselerini geri veririm diyecek. Bunun üzerine Yıldız ve Ender işbirliği yapacaklar ve Hasan Ali'yi bitirmek için işten savaşacaklar arkadaşlar. Peki sizce Yıldız ve Çağatay ayrılmayı başarabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.